Güzel, genç bir kadın. Güzel, yakışıklı bir genç. Ne et, ne edüğü belirsiz bir doktor. Seksi bir hemşire. Hepsi burada ne yapıyor? Gerçek kesit. Yaşamın kıyısında. on iki Ekim'de sinemalarda.
Bir tanem, sana neden böyle oldu? Sen eğer ölersen ben yaşayamam.
Bence bana nazar değdi.
Keşke o nazar sana değil de benim götüme değeydi.
Ah dizim. Ah.
Neden düştün ki o sandalyeden salak kadın?
Ah, doktor. Ah, doktor.
Doktor, derdimize bir çare bulsana.
Merhabalar, ben doktorum.
Merhaba.
Seni muayene edeceğim. Neyin var yavrum?
Dizim ağrıyor.
Dizin ağrıyor. O zaman bir akciğerlerini dinleyelim. Bakayım. Ses yok. Burada da yok. Bu kızın kalbi atmıyor. Acaba kalbi burada mı?
Doktor bey, doktor bey.
Buradaymış. Söyle evladım.
Şu mor yerlerde sizce nabız atıyor olabilir mi?
Hemen bakalım.
Haydi bakalım.
Bir kontrol yapalım. Şimdi sana vuracağım. Reflekslerini kontrol edeceğim. Korkma yavrum. Tık. Evet, çalışıyor. Madem dizin çalışıyor, bir de gözlerine bakalım. Kızım, sende katarak var. Diz ağrının sebebi bu. Senin altı aylık ömrün kalmış yahu.
Allah kahretsin. Biz bunları yaşayacak ne hak ettik de ya Rabbim.
Ama durun. Allah'tan ümit kesilmez. Bizim bir ilacımız var. Şimdi sana onu deneyelim. Belki derdine derman olur.
Haydi inşallah.
Ben seksi Rus. Doktor.
Şifalı ilaç. Bunu sokacağım.
Panik.
Yavaş sok.
Panik. Panik.
Yavaş sok evladım.
Panik. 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 Panik.
Bakayım iyi geldi mi? Evet, bak gözleri açıldı. Ama yine de öleceksin yavrum. Başın sağ olsun.
Panik.
Hayır.
Yaşasın sevgili karım.
Ağrım geçti.
Bravo.
Beni iyileştirdin. Sen yakışıklı Rus. Artık hayatıma seninle devam edeceğim.
Allah kahretsin. Karım yürümeye başladıktan sonra hemen Rus'a gitti. Ya Rabbim, ben şimdi ne yapacağım?